Rol mü? Yapıyordun.
E, yaptım ama çok iyi bir sebebim var.
Seni dinliyoruz.
Şey, düşünme ağacında oturuyordum. En derin düşüncelerimi o ağaçta bulurum. Neyse oturuyordum ve kendime dedim ki... Discord, Twilight senin arkadaşın olduğunu söylüyor ama sana mektup yazmıyor. Çat kapı çıkıp gelmiyor.
Ben evinin yerini bile bilmiyorum.
Artık prenses olduğuna göre belki de kendisini senden üstün görüyordur.
Kendimi kimseden üstün görmüyorum.
Peki ama buraların en önemli ponilerinden biriyle hala dost olup olmadığımı nereden bilebilirdim ki, söyler misin?
Ama ben sana...
Tabii ki benim için Equestria'nın öbür ucuna gidip gitmeyeceğini görerek. Ve sen gittin. Gerçekten. Tebrik ederim Twilight. Arkadaşlık sınavımı geçmeyi başardın. Ee, neden kızgın bakıyorsun? Ee, sen sınav geçmeyi seversin. Küçük sınavın Prenses Cadence'ın ziyaretini baltalamış oldu, öyle değil mi? Ha tamam, belki de benimle uğraşmaktan ikiniz birlikte güzel vakit geçiremediniz.
Hayır, ziyaretimi baltalamış değilsin.
Ciddi misin?
Günü başka bir şey yaparak geçirmek daha rahatlatıcı olabilirdi ama... Doğrusunu istersen ihtiyacım olan son şey rahatlamak.
Öyle mi?
Beni yanlış anlama. Kristal Krallık'ta hayat çok güzel ama orada her şey çok sıradan oldu. Ara sıra biraz heyecan istiyorum. Bugünkü onca zorlukla uğraşmak tam da ihtiyacım olan şeydi. Bunları seninle yapmak, senin gibi bir arkadaşım olduğu için ne kadar mutlu olmam gerektiğini tekrar fark etmemi sağladı. Seninle sık görüşemiyor olabiliriz ama sana ihtiyacım olduğunda yanımda olacağını biliyorum. Tıpkı senin yanında olduğu gibi Discord.
Evet, gerçekten çok tatlı biri. O hayatımızda olduğu için çok mutluyuz. Oh. Bu da nereden çıktı?
Cadence'la görüşmemiz ne yazık ki benim beklediğim şekilde geçmedi. Ama sonunda anladım ki iyi bir arkadaşla birlikteyken en kötü gün bile sizi birbirinize yakınlaştıracak harika bir deneyim haline gelebilir. Haklı değil miyim Discord?
Ama, evet, Twilight.
Bunu hak etmiştin demeyi hiç istemiyorum.
Ama ben rahatlıkla söyleyebilirim. Bunu çoktan hak etmiştin. Yeter artık. O dersini aldı bile. Öyle değil mi benim küçük hastam?
Yolculuğundan dönmene çok sevindim Fluttershy. Sen buradayken inan kendimi çok daha iyi hissediyorum. Heh, merak ettim de bir konuda daha sana biraz zahmet verebilir miyim?
Hayır.
Ne? Sadece küçük ufacık mini minnacık bir bardak su isteyecektim. Sadece su.
Ne yapıyor? Bana bakıp da ne yapıyor?